Şimdi uzmanlar paketlenmiş katkı maddeli sağlıksız gıdaları çocuklarınıza yedirmeyin diyor. Çocuklar da bir taraftan atıştırmalıklar, cipsler yemek istiyorlar. Peki nasıl olacak? Yapabilirsiniz çünkü katkı maddesiz sağlıklı cipsler, tatlı atıştırmalıklar da var. Üstelik onları evde kendinizin yapması bile mümkün. İşte mutfağınızda hazırlayabileceğiniz tarifler.
Çok lezzetli, ben bayılıyorum.
Portakal kabuğuyla birlikte fırınlandı, cips haline aldı. Ama sadece o değil, elma, nohut, lavaş, hatta pancarın bile cipsini yapmak mümkün.
Nohutla yapabiliriz, kabakla yapabiliriz, pancarla yapabiliriz, tatlı patatesle yapabiliriz.
Nohutla başlayalım. Nohuttan bir cips yapalım.
Nohut, karışık baharat ve bir tatlı kaşığı da salça. yüz seksen derecelik fırında on dakika pişti, yemeğe hazır hale geldi.
Kırmızı pancarı da aynı şekilde ince ince dilimleyip e, fırına verdiğimiz zaman yine e, pancar cipsi bu noktada e, çocuklarımıza alternatif olarak yapabiliriz.
Sebzeli krepler de diğer alternatiflerden.
Hem sebze tüketimini sağlamış oluruz.
Yoğurda biraz pul biber, biraz kuru nane ekleniyor. İşte sağlıklı cipslerin sağlıklı sosunu da hazırlamak bu kadar basit.
Alternatif atıştırmalık olarak mercimek köftesi yapabiliriz. Marulla.
Diyetisyen Gamze Hanım kolları sıvadı, şimdi tatlı sağlıklı atıştırmalık yapacak.
Yoğurdumuzun içerisine birazcık kuru kayısı, birazcık ceviz, birazcık badem ekleyebiliriz. Yine karışık kuru meyvelerden ekleyebiliriz. Birazcık da e, bal ekleyebiliriz. Probiyotik kaynağı, lif açısından zengin, e, çok güzel bir ara öğün atıştırmalığı olmuş olur bu şekilde.
Portakal, greyfurt, kivi, elma hiç fark etmiyor. Hepsinin sağlıklı atıştırmalık cipsi yapılabiliyor.